Olmayacaksan eğer yazdığım şiirde, gönlüm itiraz ediyor. Kalemim yazmak istemiyor. Aklıma bir şey gelmiyor, yazamıyorum. Bekliyor, bekliyorum ve vazgeçiyorum yazmaktan. Yapamıyorum, olmuyor, yazmaktan zevk alamıyorum. Aynı yaşamak gibi sensiz yaşanmıyor. Tatsız tuzsuz geçiyor günler, geceler. Ama eğer varsan rüyalarımda, düşlerimde veya düşüncelerimde, yaşamak da yazmak da bir şölen. Yaşadıkça yaşayasım, yazdıkça yazasım geliyor, biliyor musun? Yaşamak seninle güzel, şiirlerim seninle hayat buluyor. Kendime geliyorum, neşe doluyorum, düşünüyor, düşünüyorum. Ve sormadan edemiyorum bu soruyu kendime. Sen düşünmeden, seni düşünmeden mutluyum diyen var mı? Ve sormadan edemiyorum bu soruyu kendime. Seni düşünmeden mutluyum diyen var mı? Varsa Allah'tan reva mı? Veya mutluluğun nasıl olduğunu biliyorlar mı? Sensiz bir mutluluğun nasıl olduğunu düşünemiyorum. Sen varsan varım, yoksan yokum. Net ve kesin, bunu böyle bilesin. Öyle bir mutluluk ki gecenin bir yarısı kalk ve haydi yaz diyorum şimdi olduğu gibi. Her gece bu hallerdeyim. Gönlüm de kalemim de seninle hayat buluyor. Gece mutlu, gündüz mutlu, gönlüm ve kalemim mutlu. Gecenin bu en güzel saatinde seni veren Rabbime teşekkürler ediyorum. Teşekkürler ediyorum. Teşekkürler.